Türkiye'de Mehdi'yi beklemesen ne yapacaksın yani? Bir şey yapın bakayım. Ya PKK gibi bir şey olacaksın, ya DHKPC gibi bir şey olacaksın. Adam öldüreceksin yani. İyi bir şey mi? Türkiye durumu bu. Elhamdülillah Türkiye'de sulh sükun var. Şu anda terör ve anarşi yok. Onun için buradaki Müslümanların tarzı bugünkü olduğu gibidir yani. Ve Üstad Hazretleri burayı Dar-ı İslam diyor. Ama ümmet hakkında dersen bunda haksızlık var. Şimdi Suriye'de çok müsbet gruplar var elhamdülillah. Çok müsbet gruplar var. Ehl-i sünnet ve samimi, cihat eden, yani güzel kuvvet kazanmış olan, neydi onun adı? Suriye'de Nusra, değil mi?
El-Nusra, Ahrar-ı Şam.
Nusra. Sağlam. Değil mi ya? Yani iftira etmemek lazım. Yani alem-i İslam kaynıyor. Yalnız bir baş yok. Yani kimsenin yerinde durduğu yok ama bir baş olsa herkes bunun sağlam olduğuna itikat edecek. Hani halife istikametlidir diyecek. Onun şemsiyeti altında toplanacak. Netice hasıl olacak. Şimdi herkes gayret ediyor. İşte Nusra bir tarafta, üç tane başına adam toplayan da samimidir yani kimse bir şey demiyor. Ama o da ayrı bir baş çekiyor. Öbürü de ayrı bir baş çekiyor. Ve dolayısıyla kuvvet parçalanıyor. Yani olan durum bu. Yoksa bir halife-i ruh zemin olsa bu grupların hepsi gelir biat ederler halifeye. Yani hepsi gelir halifeye biat ederler ve tek şeyden, tek merkezden istikamet verilir bunlara. Yani netice alınır. Bugün bizim derdimiz cihat etmemek değil, başsız olmaktır. Baş yok. Halife yok yani. Ümmetin hepsinin kabul edeceği bir halife yok. Problem orada. Yoksa Allah'a şükür her tarafta kimse durduğu yok yani. Herkes canını, malını, her şeyini koymuş ortaya. Ama Türkiye için derseniz, Türkiye'de böyle bir şeye ihtiyaç yok. Allah'a şükürler olsun. Türkiye'de Risale-i Nur yapacağını yaptı. Ve daha da devam ediyor. Şefkat ve rahmet Türkiye'de Risale-i Nur, Hakim ve Rahim isminin, Nur isminin mazharı olduğu için Türkiye'de celal tutmuyor.
Celal tutmuyor Türkiye'de. Yani sebepler noktasında bakılırsa PKK ile başa çıkmak mümkün değildi. Bütün Avrupa, Amerika her şey arkasında bunlar. Ama tutmuyor, olmaz yani. Türkiye'de tutmaz bu iş. Onun için Türkiye'de tarz şu anda bizim yaptığımız tarzdır. Risale-i Nur'un tarzıdır yani. Ama dış devletlerde, Mısır'da mücadele devam ediyor. Kimse pes etmiş değil. İran Irak'ta devam ediyor. Suriye'de devam ediyor. Efendim, Afganistan'da devam ediyor. Çeçenistan'da devam ediyor. Filistin'de devam ediyor. Öyle değil mi? Onun için alem-i İslam'da elhamdülillah her türlü mücadele var. Allah bir baş göndere, muvaffakiyetin nispeti artar. Şimdi esas alem-i İslam'daki kavga Avrupa'ya kaydı. O zaman keyfi seyretsin. Tabii. Şimdi sıra onlarda. Mendakka dukka. Burada döktükleri kanın birkaç mislini Allah onlara ödettirecek. Allah onlara ödettirecek. Yakındır. Avrupa patlayacak yani. Avrupa patlayacak. Terör anarşi neymiş görecekler. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Lillahi Teala'l Fatiha.